Yepyeni bir videodan hepinize merhaba canlar. TikTok'ta nasıl yayın yaparız? Onunla alakalı bir video hazırlamak istedim. Nedeni de şu, ben TikTok'tan da yayın yapmak istiyordum. TikTok videoları çoğu zaman keşfete düşüyor, ne bileyim yorumlar geliyor. İşte 3-5 takipçi de olsa TikTok'tan daha çabuk takipçi, izleyici elde ederim düşüncesiyle yapayım dedim ama OBS veya Streamlabs'ta yayın yapabilmek için yayın anahtarı ve koduyla alakalı bir şey vermiyor bana. Yani benim profilimde öyle bir şey yok. Birçok kişiye baktım, işte TikTok özel olarak gönderiyormuş, bilmem ne yapıyormuş, başvuruymuş, şuymuş, buymuş. Bende de öyle bir şey olmadı. Sonradan TikTok Live Studio beta olarak çıktı. Bana da erişim gönderdi. Ben ilk başta yükledim. Yayın yapmaya başladım ama şöyle bir sıkıntı var. Beta olduğu için birkaç şey eksik. Örnek, seste çok hışırtı oluyor. Yani çok iyi bir mikrofonuna sahip değilseniz veya o hışırtıyla alakalı bir şey yoktur da. Hani gürültü bastırma var ama hışırtı yine geliyor. Yayına benden çok o hış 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 diye bir ses gidiyor. Onu sevmemiştim. Tekrar indirdim, denedim. Biraz mikrofon ayarlarıyla oynadım. Yani ayarlarıyla oynadım dediğim de çok basit şeyler aslında. Onları da göstereceğim ve benim harici şu an yakamda da gördüğünüz gibi bir yaka mikrofonum var. Çoğu zaman bunu kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bunu da kullanınca, ki bu yaka mikrofonu da kendine has bir gürültü bastırma özelliği var. Onun haricinde ses denetim masasından oradan da dış sesleri kapatınca ve TikTok Live Studio'da bulunan ses filtresindeki gürültü bastırmayı açınca o hışırtının ortadan kalktığını gördüm. Ben de bununla ilgili TikTok Live Studio nasıl kullanılır, TikTok'ta nasıl yayın yapılır, bununla alakalı bir video çekeyim dedim. Şimdi canlar, Google'a girdik. TikTok Live Studio yazdık. Bu siteye tıkladık. Hemen şuradan size de göstereyim. Zaten şu ilk baştaki reklamı onu geçin, ona tıklamayın. Bak burada tiktok.com Welcome to Live Studio. Buna tıkladık canlar. Burada hesap girişi yapmanızı isteyecek sizden. Bak burada ücretsiz indirme, erişim elde etme. İndirdiniz, hesabınıza girdiniz ama yayın yapmanıza izin vermez. Neden? Bak burada gereksinimler var canlar. Bu gereksinimleri yerine getirmiş olmanız gerekiyor. Birincisi, Live Studio ile canlı yayın yapma erişiminiz engellenmedi ve iptal edilmedi. Yani hesabınızla alakalı, canlı yayın yapmanızla alakalı TikTok'tan bir ban yemediniz, ne bileyim uyarı almadınız vesaire, onun gibi durumları içeriyor. İki, canlı yayın yapma erişiminizin son 30 günde bir defadan daha az engellenmiş olması. Yani herhangi bir yayın yaparken mobilde olsun, PC'de olsun fark etmiyor. Yayınınız yine bir banlanmadır, yayın engellemedir. TikTok tarafından bir spam yemediyseniz vesaire, bir engelleme olmadıysa onunla alakalı bir şey. Yani şu ikisi herhangi bir ceza yememenizle alakalı. Gelelim üçüncüye. En az 30 günlük bir TikTok hesabına sahip olmak. 30 günlük TikTok hesabımız sahibiz. 1K takipçiye sahibiz. Son 180 günde en az bir kere 25 dakikadan daha uzun süre canlı yayın yapmak. 7 günlük deneme süresi erişimi için.
180 günlük içinde iki kez 25 dakika canlı yayın yapın diyor. Başka bir şey var? Yok. Erişiminizin iptal edilmesiyle alakalı bir de kural ihlali falan varsa yok. Erişim elde edin. Dedik, başvuru 7 gün için onaylandı. Yani 7 gün boyunca ben Live Studio'da onay verdiği için Live Studio'da PC yayını yapabileceğim. Bu PC 7 gün içerisinde PC yayınında herhangi bir ceza almazsak, bir şey yapmazsak bu sefer 180 gün erişime izin veriyor. Onun haricinde böyle böyle ilerliyor canlar. Live Studio'yu indirelim. Kurulumu en başından ben daha önce kurdum, denedim, test ettim. Ayarlarıyla uğraştım. Kurulumu daha önce yaptım. Ama en baştan yapacağım ki tane tane göstererek yapacağım ki canlar siz de görün, ona göre yapın. Takıldığınız bir şey olursa da yorumda belirtin. Abone olup like atmayı, destek vermeyi de unutmayın canlar. Yereldik kur baba. İki defa kurulma gibi bir şeyler oldu, ben de anlamadım canlar. İndirmek için giriş yapacaktık ya. Yayın yapmak için de giriş yapacağız. Ben hemen bir giriş yapıp geliyorum canlar. Şimdi canlar hesaba girişi yaptık. En başta bizi karşılayan yayın ayarlarını yapmamız. Başka araçtan içeri aktar da var. Sırasıyla tane tane sizin yapabileceğiniz şekilde ilerleme yöntemi de var. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem çünkü OBS veya Streamlabs kullanıyorsanız arayüzler veya içerikler birebir aynı olmadığı için bu sizi çok uğraştıracak bir hale sokabilir. Onun için tek tek ayarlamak yeterli canlar. Şimdi ayarla diyoruz. Varsayılan cihazımız seçili mikrofonumuz için. Sonraki dedik kamera şu anda OBS'te kayıtlı olduğum için seçili olduğu için atla diyorum. Ondan sonra burada bir hız testi yapacak canlar. Hız testini de şundan yapıyor. Sizin için en uygun bitrate'de, görüntü ayarlarında, kaç FPS'te yayın yapabileceğinize en uygun hali bu otomatikman belirliyor canlar. Benim download 110 MB'miş, upload 15'miş. Upload niye 15 lan? Benimki 20 normalde. Herhalde ufak bir sıkıntı var internette. Bu normal değerlerim bu değil benim. Bak burada kendi ölçtü, biçti, darttı. Diyor ki çözünürlük 1920'ye 1080, FPS 60, video bit hızı 8K. Sen bu halde çok güzel yayın yaparsın kardeşim diyor. Ondan sonra tamam diyoruz. O otomatik olarak bak bir sonraki ekranda her şeyi kendi hazırlamış oluyor. Şimdi bize bunu önerdi diye bunu yapmak zorunda değiliz. 480p'ye de çekebiliriz. Bak burada 30 FPS çözünürlük, ses bit hızı her şeyi kendi ayarlıyor. 720p 60 FPS de yapabiliriz. Ama 1080p 60 FPS benim için iyidir. Çünkü aynı zamanda kayıt da alacağım canlar. Akış gecikmesi sesine... Şimdi gecikmeyi buradan otomatik ayarlamıyormuş. <laughs> Manuel ayarlayabiliriz. İsterseniz hiç gecikme de koymayabiliriz. Ama ideal bir 5 saniye iyidir. Kodlayıcıyı burada kendi otomatik seçmiş. AMD'yi seçmemiş. Ben onun için bunu bırakacağım. Bir deneyeceğim. Yani bilgisayar Nedenli yorulacak, nedenli darboğaza düşecek. Bunu deneyeceğim. Bununla ilgili harici işte ben bunda kullandım, bilgisayar çok darboğaza düştü, AMD'ye geçince daha iyi oldu alakalı bir durum olursa kısa olacağı için shorts videosu olarak da paylaşırım zaten canlar. Bu adımı da geçtik. Şimdi manzara, portre. Manzara bizim için daha iyi. Hoş geldiniz deyip bak burada hemen açılıp pencerede size bir tur attırıyor canlar. Şurası ne işe yarar, burası ne işe yararla ilgili. Onu da bakarsanız sizin için daha iyi olacak. Bak kendi otomatik gol diye bir şey var. Bak burası. Burada bir hedef belirlemenizi söylüyor sizin. Bunu düzeltebiliyorsunuz. Bak bu burada. Bunu alıp istediğiniz yere çok rahat bir şekilde sürükleyip götürebilirsiniz. Onun haricinde düzenleme ile alakalı bir şey var mı? Yok. Bu böyleymiş. Bu burada dursun. Uyarı. Takip ettiği veya hediye gönderen birisi oldu. O burada gözükecek. Bunu da yine düzenleyebiliyorsunuz. Bunların daha ayrıntısına daha sonra girebilirsiniz. Çünkü çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz canlar. Bunu kapattık. Sohbet kutusu diyor. Nerede o? Heh, burada. Bunu aldınız. Şu sağ üstte koydunuz. Buradan aldınız buraya. Buradan aldınız buraya. Bu tamamıyla nereye koymak istediğiniz sizle alakalı bir durum. Burada da yine ayarları var canlar. Bunu da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kamera. Kamera da şurada şöyle. Bunu da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şu an kameram şeyde olduğu için ekleyemiyorum. Ekran yakalama dediği tüm sizin ekranınız. Resim dediği de şuradan şöyle bir kapatayım. Şurası canlar. Yani siz ekran yakalama istemediğinizde buradan kısa yoldan kapatabilirsiniz. Onun haricinde buradan neyi göstereceğim? Ses ayarları. Bak şuradaki yer var ya canlar. Şurası var ya, buraya tıkladık. Birincil mikrofon otomatik seçili. Bunu bir tık düşürebilirsiniz. Bak normalde ben konuşmadığım zamanda bile mi şu yeşil yer var ya, orası böyle sürekli vardı. Hışır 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 ses geliyordu. Bunu atlamak için gürültü bastırma, buradan bunu full'e çekiyoruz. Cihazımız seçili zaten. Kaydet diyoruz. Hoparlörümüzün sesini biraz düşürebiliriz. Bunu ayarladık. Onun haricinde buradan denetim masasına giriyoruz canlar. Buradan donanım ses diyoruz. Sistem seslerini değiştire tıklıyoruz. İlk önce burada mikrofonunuzu buluyorsunuz. Bak bende birden fazla mikrofon var. Kameranın kendi mikrofonu var. Kulaklığın kendi mikrofonu var. Yaka mikrofonum var. Şu an kullandığım aktif. Diğerleri devre dışı. Herhangi bir etkileşim olmasın diye. Buradan devre dışı aktif yapabiliyorsunuz. Buna girdik. Şimdi düzeylere geldik. Mikrofon basını sona çekiyoruz. Mikrofon sesini yükseltiyoruz. Buradan 48 Hz'e. Bu genellikle 44'te oluyor. 48 Hz'e çekiyoruz. Bitiyor. Ondan sonra ses efektleri kısmında neredeydi? Ha, iletişim kısmı. Bak bu genellikle %80 oranında azalt diyor diğer sesleri. Ama bunu diğer seslerin tümünü kapat olarak ayarlayacağız canlar. Uygula. Tamam diyeceğiz. İşlem bitiyor. Buradan da Bu filtreyi ekledikten sonra bu hışırtı gidiyor. En dibe veya ortadan kalkması tamamıyla sizin mikrofonunuzun kalitesine bağlı canlar. Buradan başlat deyince otomatik olarak yayına başlıyor. Herhangi bir yayın kodu, anahtar kodu hiçbir şey değil. Hesabınıza giriş yapmanız yeterli ki bu aşamalara gelmek için de hesabınıza şunu da göstereyim. Ben burayı rastgele yapmıştım zaten, bir ben eksiktim falan diye. Buradan otomatik kendi profil resminizi de seçebilirsiniz. Yayın kapağı olarak kendi kapağınızı da ekleyebilirsiniz. Konu diyor. Konuya tıkladık. Ne? Oyunlar. Valorant yayını. Valorant yapacaksak buraya başlığı. Buraya canlı yayın girişi. Sen yoksan bir kişi eksiyiz yazmışız. Kaydetmişiz. Postaladık, gönderdik canlar. Bak burada oyunlar Valorant 1 okey. Tek yapmamız gereken başla tuşuna basıp yayınımızı temiz bir şekilde yapmak. Onun haricinde şurada da bir kaydet tuşu var. Kaydet tuşuna da basınca 3, 2, 1 dedi. Kaydetmeye de başlıyor. Yayınınızı kayıtta alabilirsiniz veya direkt kayıtla ekstra uğraşıp bilgisayarı yormak istemiyorum diyorsanız zaten TikTok hesabınızda canlı yayın merkezine gireyim. Neredeydi? Video ayrıntıları. Burada değil. Bir yerdeydi. Bunları indirebiliyoruz canlar. Bak. Analizler, video ayrıntıları. Videoya tıkladık. Bu değildi lan. Oğlum ben neredeyim? Ha, ana sayfada, ana sayfada, tamam. Videoya tıkladık. Buradan tık deyip indirip paylaşabiliyoruz. Yayın kalitemizle aynı şekilde inecek. Aynı görüntü kalitesiyle inecek canlar. Abone olup like atmayı unutmayın canlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz sizde mukayyet olun canlar.